Herkese merhaba. Merhaba arkadaşlarım, sayfama hoş geldiniz. Bugün yine bir orman yürüyüşüne çıktık ama bugün inşallah ot bulabilirim. Size birkaç tane ot tanıtmak istiyorum. Bizim burada otlar daha henüz çıkmadılar arkadaşlar. Daha bu hafta hava sıcak, hep ayazdı. O yüzden bu hafta yeni yeni çıkıyorlar. Birkaç tane gördüğüm otları tanıtayım. Ama burada çok fazla otlar var. İleride çok ot tanıtabilirim size. Ben birkaç tane de toplayacağım arkadaşlar. Arkadaşlarımla gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz çiçek öksürük otu olarak geçiyor. Böyle bunu birkaç tane alacağım yine. Ben her gittiğimde alıyorum. Böyle sıcak kaynamış suyun içine atıp bardağın içine bekledince çay içilir. Çok güzel uyutuyor. Böyle vücudu rahatlatıyor. Ciğerdeki iltihabı yok ediyor. Solunum yollarını açıyor. O yüzden adı öksürük otu.
Bu baharın ilk
Almancası günlerinde açar arkadaşlar. Sonra bundan kalın kalın büyük büyük yapraklar çıkar. Asıl o yapraklar da tüketilir ama Almanlar onu salat olarak falan da yiyorlarmış ama sonra yasaklamışlar. İçinde bir madde bulunmuş. Bazı otlarda bazı şeyler var. Dikkatli kullanmak lazım. Hani aşırı tüketmemek lazım. Evet, gördüğünüz gibi bunu böyle aldım. Gördüğüm böyle bazen çıkmış. Şunu daha önce tanıtmıştım zaten, turp otu. İşte bu şekil. Bu fazla büyümez, bu şekil büyür. Sonra kuruyorlar. Bizim Türkiye'de bu hardal değil, bu başka bir turp otu. Arkadaşlar bu gördüğünüz orman teresi. Böyle bu şekil görünüyor. Ama su teresiyle tadı aynı ve faydaları da aynı. Solunum yollarını açar. Böyle harika bir bitki. Tam bu zaman toplanır bu. Nisan'a kadar. Nisan'dan sonra da yaşlanmış olur. Sonra da acı tere çıkacak. Gördüğünüz gibi böyle görünüyor. Orman teresi. Böyle tabii çok faydalı. Bu tereler solunum yolları açmak için böyle biraz acılık var. O da çok faydalıdır. İltihap sökücüdür. İşte şu ikinci, üçüncü otumuzda gördüğünüz gibi bu böyle beyaz beyaz çiçekler açıyor. Almancasını biliyorum bunun. Böyle ayrık otu gibi. Bunun adı Vogelmiere. Bu kışın yaza kadar yenir. Aşırı vitamin C deposudur. Görüyorsunuz böyle. Vogelmiere bu. Böyle bu şekil görünüyor. Şöyle küçük küçük Çiçekler açıyor. Kendisi çok küçük, böyle yerde yapışık ayrık otu gibi. Bak burada var. Bu yenen bir ot arkadaşlar. Bak buralarda var. Bunun mavi çiçek açanları yenmiyor ama bu yeniyor. Böyle beyaz beyaz çiçek açan. Kış zepsesi. Kışın yenir arkadaşlar. Birkaç tane bunlardan alayım ben. Bak burada da var Vogelmiere. İşte gördüğünüz gibi bu da Vogelmiere. Bak şuradan koparıp bunu alayım, eve götürüp yıkarım. Bak şu şekil tam çekiyorum, görüyorsunuz. Ayrık otu gibi. Bak böyle çıktı. İşte bu şekil. Görüyorsunuz. Bunun adı Vogelmiere. Stiliyle beraber çıktı. Vogelmiere. Şu da, bunları çantama koyayım ben. Gördüğünüz gibi burada bıçağımı unuttum bak. İşte burada yine orman teresi var arkadaşlar. Onu çekeyim. Bak orman teresi. İşte bu şekil. Şöyle bu orman teresi. Tek el olunca zor. Ama bu orman teresi değil. Görüyorsunuz. Bu da orman teresi. Orman teresi arkadaşlar. Yani ormanın içinde oluyor. Güneşte olmaz. Bu şekil. Evde temizleyeyim. Şimdi bir elimde kamerayı tutuyorum. Tamam. Evet, birkaç tane de turp otu alayım. Görüyorsunuz orman tereleri bayağı çok. Ormanın içinde bunlar çok oluyor. Sonra solup giderler bunlar. Yani çiçek açıyorlar. Süpürge gibi görünüyor. Yeneceği zaman tam şimdi. Çok acıdır, lezzetlidir, harika. Tam tere tadı. Tadı gerçekten tereye benziyor. Tam tanıtabiliyor muyum? Stili böyle söktüğünüz zaman salkım saçak stili çıkıyor. Böyle ters tarafı bu şekil görünüyor. Yaprakları tam yakından çekeyim ilgilenenler için. Yaprakları tereye benziyor. Bu şekil. Böyle ormanda çıkmış hali de bu şekil görünüyor. Yolda yürürken görüyorsunuz. Bunun adı orman teresi arkadaşlar. Yenir. Bu gördüğünüz bitki de karanfil kökü arkadaşlar. Aslında bunu köküyle beraber çıkarmak lazım. Çıkarsa tabii. Tamam, çıktı. Bu şekil görünüyor. Bunun daha taze, sonbaharda aslında sökülür kökü.
Mis gibi. Tam bunu söktüğünüz zaman görünüşü bu şekil. Söktüğünüz zaman o kök kısmı eğer karanfil gibi kokuyorsa doğru. Şimdi ben bunun dallarını kullanacağım. Bu şekil kökü çıkıyor. Kökü de karanfil gibi kokuyor. Tamamen karanfil tadında. Bunun yapraklarından salata olur, sebze olur. Ağrı kesici özelliğe sahiptir arkadaşlar. Daha bir daha görürsem görünüşünü tekrar çekeyim. Evet, yürümeye devam. Bir tane karanfil kökü daha göstereyim. Daha bizim burada bitkiler tam çıkmadı arkadaşlarım.
Bunlar karı.
Çekiyor mu? İşte yakından çek. Bak bu yine karanfil kök. Yerde görünüşü böyle. Yaprağını tanıtayım. Böyle. Bak burada 3 tane yaprak oluyor. Sonra buradaki yapraklar hep küçük oluyor. Burada bir tane topladığım var. Bu şekil. Kökü de böyle oluyor. Çünkü bunun kökü çok güzel kokuyor. Geliyor mu kokusu sana? Bak kokula.
Onu çiğneyince geliyor.
Hey, kökü karanfil gibi kokuyor. Bunun yaprakları da salatalara atılabilir. Böyle gemize yemeklerine atılabilir. Çok hoş kokuyor. Şey de hoş kokuyor. Ağrı kesici özelliğe sahiptir. Çok içinde mineral ve vitaminleri var. Şunu sökmeyeyim, yazık, kıyamıyorum. Ha bunu sökeyim mi?
Yo, ihtiyacın yoksa dursun.
Bir tane yeterli.
Hı hı. Yani.
Biraz büyüsün o. Ben sonbaharda çok toplamıştım onun köklerinden. Bak bu işte tere. Gel bakın iyice öğrenin.
Aha evet, evet o tere.
Evet bu tere bak. Sonra bundan açmaya başlamış. Bak böyle küçük beyaz çiçekler açıyor.
Tere, o tere, das stimmt.
Yaşlanmış bile. Bak bu şekil çiçekler açıyor.
Allah Allah.
Hı, iyi ve tere.
Tere, tere o.
Harika.
Hı hı, das stimmt.
Değil mi? Tam tere yani roka.
Hmm.
Evet bu tere bak üstüne beyaz çiçekler açmış, yaprakları bu şekil görünüyor. Böyle hafif kıvrımlı. Bu tere şimdi arkadaşlar. Yanlış olan da burada mesela. Bu yanlışı. Mesela bunu gördüğü zaman insanlar bunu da tere zannedebilir. Ama bu yenmeyen ot. Zehirli mi zehirsiz mi bunu bilmiyorum. Bu tere değil. Tam benziyor ama. Rengi koyu. Bunun yaprakları daha değişik. Dikkatli çekeyim. Yaprakları yırtık yırtık. Ama terenin yaprakları yuvarlak görüyorsunuz. Ucunda da çiçeği var. Bu şekil. Çok güzel. Eve götürünce tüketmek lazım. Çabuk soluyor. Bu da kara hindiba bildiğiniz gibi. İşte bunlar yanlış tere. Bunlar tere değil. Yaprakları hep değişik.
Evet, bu da çayır papatyası arkadaşlar. Bu bütün her türlü derde derman, bunu söyleyeyim. Derde derman olduğu için yani faydaları saymakla bitmez. Ne için kullanıyorsanız ona faydalı olur. Bu papatya diyorlar. Almancası başka bir şey. Bu yazlı, kışlı, sonbaharda, ilkbaharda, yazın, kışın her zaman olur çayırlarda bu şekil görünür. İşte bu da açacak olan hali. Bu da yemek kavrulabilir, çay yapılabilir, yemeklere atılabilir, salatalar atılabilir. Ben birkaç tane alacağım ve bugün salata yapacağım kendime. İşte mantarlarımız da çıkmış arkadaşlar. Bu da yenen bir mantar. İnşallah bugün kuzu göbeği de buluruz. Görüyorsunuz burada mantarlarımız var. Ama bunu ekstra toplamaya gelmem lazım. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için, izlediyseniz eğer teşekkür ediyorum. Birkaç tane ot tanıttım. Birkaç tane ot topladım. Böyle çantama aldım. Evde salata yapacağım. Ama daha çok küçükler. Daha çok ot toplayıp tanıtırım. Çok milyonlarca yenebilen ot var. Bunu size söyleyeyim. Bir başka videoda görüşmek umuduyla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sevgiyle kalın. Gönlünüze sevgi dolsun. Günleriniz güzel olsun. Arkadaşlarım. Görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum.